Neden hep olmaması gerekenler oluyor bilmiyorum. Ama seni asla kırmak istemedim. Seni seviyorum. Lütfen o yüzüğü çıkarma.
Mirşah niçin gelmiş?
Yine Kani'yi istemek için. Söylediğine göre gerçekten utanıyor. Ve bizi bir şeye zorlamayacak.
Bunlar dalavere. Her zamanki kurnazlıkları.
Neden bizi rahat bırakmıyorlar ki abi?
Onların aklından geçeni ancak Allah bilebilir. Ama sana şunu söylemem lazım Selman. Sen de aklını doğru kullanmak zorundasın. Sağlıklı düşün, bir karar ver. Neden öyle bakıyorsun? Ne söylediğimi anlıyorsun değil mi? İnat etmeyi bırak ve karar ver.
Sen de benim gibi mi düşünüyorsun? Aynı şeyi mi?
Zannederim.
Neden böyle düşünüyoruz Selman? Garip, garip bir huzursuzluk var.
Evet. Düşününce sanki günah işliyormuşum gibi geliyor. Ama sonra aklıma geliyor. Bu dünyada da intikam almak mümkün.
Bu dünyada da bunun örnekleri var.
Ama ben kızımızın da bir örnek olmasından korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Ama sonra düşünüyorum. Belki de Mirşah doğru söylüyordu. Gerçekten de utanıyor. Ve bizim biricik Khaani'miz mutlu olsun istiyor.
Ama bunun tersi de olabilir. Ve eğer öyleyse ahirette Sarim'in yüzüne nasıl bakarız?
Hepimiz garip bir girdabın içindeyiz ve çıkmak istiyoruz. Ama çıkamıyoruz.
Üç kızımız var. Korkarım bir kızımız için diğerlerine büyük yanlış yapmak üzereyiz.
Kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ne doğru ne yanlış, İnan hiç bilmiyorum. Kim doğru söylüyor, kim yalan? Artık hiç anlayamıyorum.
Bu çok zor bir karar Selman. Beni dinle. Bunu Allah'a bırak. O ne isterse o olur.
Mirşah, oraya yanına güvenlik görevlisi almadan gitmemeliydin. Her şey olabilirdi.
Hala kalbinde olduğumu bilmek beni gerçekten mutlu ediyor.
Sana olan sevgimin azalması için bir sebebim olmadı.
Bu riski oğlun için göze almak zorundayım.
Hadi söyle bana ne dediler? Anlat ne dediler? Artık akılları başlarına gelmiş mi? Prensim o fakirlerin ayaklarına kadar gitti. Ama onlar hala farkında değil.
Merak etme. Onlar da doğruyu görecek ancak her şey böyle düzelir. Ben yavaş yavaş onları yumuşatmaya çalışıyorum. Her şey yoluna girecek. Oğlunun bu isteği yerine gelecek.
Umarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.